Bir rasyonel sayı vermiş, bir de eşitliğim var. X'i bulmamı istiyor. Rasyonel ifadeyi aşağıya doğru sıralamış. O zaman x'i bulurken kendime sorular sorarak ilerleyeceğim. 4 ile hangi ifadeyi toplarsam 2 elde ederim? Eksi 2. O zaman 4 ve 2 ile benim işim bitti, siliyorum. 6'yı hangi sayıya bölersem eksi 2 elde ederim? Eksi 3 diyorum. 6 ile eksi 2 işim bitti, sildim. Elimde kalan 3 eksi 12 bölü 1 eksi x eşittir eksi 3. 3 ifadesinden hangi sayıyı çıkarırsam eksi 3 elde ederim. O halde 6 diyorum. 3 ve eksi 3 ile işim bitti. Elimde kalan 12 bölü 1 eksi x eşittir 6 ifadesi. Rasyonel ifade, eşitlik var. İçler dışlar çarpımı aklıma geliyor. Gizli 1 var altının altında. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 12 çarpı 1 12. 6 çarpı 1 eksi x. Sadeleştirme yapıyorum. 6'yı 6'ya böldüm 1, 12'yi 6'ya böldüm 2. 2 eşittir 1 eksi x ise x eşittir eksi 1 gelir.